İstanbul. Tarihi geçmişin çok derinliklerinde saklı bu kadim kent her defasında beni şaşırtmaya devam ediyor. Her yeni adımımla karşıma bambaşka bir İstanbul çıkıyor ve ben yeni bir şey keşfediyorum. Bir köşeye dönüyorum, üç büyük imparatorluğa başkentlik yapmış, uğruna savaşlar verilmiş bir İstanbul görüyorum. Başka bir köşeye dönüyorum, adına şiirler, romanlar yazılmış bir masallar diyarı görüyorum. Ve her defasında İstanbul'un eşsiz güzelliği karşısında hayrete düşüyorum. Herkes için böyle mi bilmiyorum ama benim için bu kentte zaman kavramı da başka bir boyut kazanıyor. İstanbul'da zaman bazen insanın içine işleyen dokunaklı bir şiir gibi yavaşça akıyor. Bazen de aksiyonu bol bir macera filmi gibi baş döndürücü bir hızla uçup gidiyor. Biz de bu kentte zamanın nasıl aktığını sormak için benim gibi yolu İstanbul'a düşenleri programımıza konuk ediyoruz.
Silvia, bizi bugün burada ağırladığın için çok teşekkür ederiz. Uzun zaman olmuştu tekrar buraya gelmeyeli. Bu muhteşem atölyede gerçekten zamanın da nasıl aktığını bilmediğimiz bir yerdeyiz. Çünkü sanatın içerisindeyiz. Ee, istersen senin İstanbul'a gelme hikayenle başlayalım. İlk ne zaman gelmiştin İstanbul'a?
İlk ne zaman geldim? bin dokuz yüz seksen dokuz yaz aylarında geldim. O zaman e, Münih'te grafik acenta içinde çalıştım ve bir Türk arkadaşım vardı. Yani beraber çalıştık daha doğrusu. Senelerdir diyordu, yani Silvia bizim misafirimiz ol.
Hı hı.
O sene işte yaz aylarında işte İstanbul'a geldim. E, onların yanında kaldım.
İlk izlenimin neydi İstanbul'a dair?
E, arkadaşım Nilüfer beni alacaktı fakat o havalimanına gitti, beni bulamadı. Ben kendi kendim Taksim'e bindim, hemen Çengelköy'e geldim.
Cep telefonlarının olmadığı bir dönemde.
Aynen öyle ve Çengelköy'e gelirken ay mucize gibi bir yer dedim.
Evet.
Yani nasıl söyleyeyim, hiç alıştığım böyle modern bir yer değil. Daha çok e, küçük bir yer, işte küçük evler. Ya çok farklı, hiç öyle beklemezdim. Önce de biraz bir şeyler okudum, hazırlıklı geldim öyle diyebilirim. E, ama yine de öyle beklemezdim. Hı hı.
Beklediğinden daha güzeldi yani.
Daha güzeldi, evet, evet.
Peki sonra tekrar ne kadar aralık zaman geçti e, ikinci gelmene?
dört beş ay, beş altı, beş ay belki geçti. Evet, çok değil. Ve hemen e, İstanbul'da bir sergi açabilir miyim veya çalışabilirim, bir şeyler yapabilir miyim, yani resim yapabilir miyim? O gözüyle baktım.
Evet.
Hı hı.
E, şimdi yılda düşündüğümüz zaman aslında oradaki gurbetçilerin de e, yılda bir kez belki gelebildiği bir dönemde senin daha e, hızlı bir şekilde gelmeye çalışman gerçekten ilginç bir e, olay.
Evet. Aynen.
Fakat sonra sen kaldın İstanbul'da.
Evet.
Buna nasıl karar verdin?
Kalma sebebi o dönemde Almanya'da Doğu ve Batı Almanya birleşti. Ve e, bir sanatçı için o kadar ilham kaynaklar yoktu. Her şey böyle e, ya Almanya'da yani hızlı değişim oldu.
Almanya'da.
O zaman Berlin'deydim. Berlin özellikle çok hızlı değişti. Ve e, daha çok böyle ilham kaynaklı olan bir yerde istiyordum. Ve tabii Türkiye, Türkiye benim için böyleydi.
Peki Ebru sanatıyla aslında ilk önce tanışıyorsun bildiğim kadarıyla. O nasıl oldu?
Ebru sanatı bir kitap karşıma geçti, elime geçti. O kitapta e, çok şaşırdım çünkü benim senelerdir çizdiğim strüktürler, yapılar, ya doğa içinde olan yapılar e, aynı strüktüre Ebru sanat içinde buldum. Çok şaşırdım, bu, böyle bir şey nasıl olabilir? Orada araştırma başladım. Ondan sonra e, Hikmet Hoca'da e, ders almaya karar verdim.
Hikmet Barutçugil.
Hikmet Barutçugil, aynen.
Evet.
E, ve bu sanatı hemen öğrenmem lazım diye düşündüm, başladım. Hı.
Peki hemen öğrenebildin mi? Çünkü Ebru'ya bak- baktığımız zaman sanki kolay bir sanatmış gibi duruyor.
Evet, evet.
Evet.
Ya Ebru çok ilginç. Ben ilk gördüğümde hemen gözüm önünde kocaman tekneler kuracağım. Ya bir çağdaş sanatçı olarak, bir güncel sanatçı olarak benim bakışım farklı. Yani bu sanatı nasıl bir e, güncel sanata getirebilirim diye. Büyük tekneleri kurayım, işte büyük çapta çalışmalar yapayım. Hemen eve gittim, kocaman tekneleri yaptırdım, kurdum. Fakat hiç çalışamadım, olmadı. Ondan sonra tekrar adım adım geri gittim. Yani demek ki bu sanatı baştan öğrenmek gerekiyor. Ve e, sabır ile e, farklı hocalardan bu sanatı öğrenmeye kalktım. Seneler sonra ancak tam istediğim şeyler yap, ya yapabilirdim, yapabiliyordum. Hı hı.
Yani Ebru'yu aşama aşama öğrendin.
Evet. Hı.
Sonra ama bundan başka bir şey ürettin.
Evet.
Bugün aslında senin yaptığın işe Ebru demiyoruz.
Farklı.
Başka bir ismi var.
Evet. Evet. O isim kendim adlandırdım. Çünkü e, bu çalışma içinde en çok su ilgim çekiyor. Çünkü su ve bütün kültürlerinde bir e, oluşma süresinde bir en önemli unsurdur, öyle söyleyeyim. Ve e, su bir yerde e, değdiği zaman oluşma süresi içine giriyor.
Hı hı.
Farklı suları kullandığım zaman yine farklı bir şey olabiliyor. Sonra su ile toprak bir araya geldiği zaman e, toprak da çok önemli. E, yani tamamen oluşma e, şekli, su, toprak.
Hı hı.
Ve e, sürpriz şeyler görebiliyoruz tekne içinde ve ona cevap vermek gerekiyor. Fakat orada da ilgim çeken bu, bu klasik Ebru'daki malzemeler farklı bir şekilde kullanıyorsam ne oluyor diye. Ve orada hep deneyler yapıyorum. Yani boyalar kendim yapıyorum, boyalar farklı bir şekilde hazırlanıyorum, farklı sular kullanarak vesaire e, deneyler geliştirdim, evet.
Geliştirdin aslında. Evet.
Ve bu sanatın aquamateria art diyorum.
Hı hı.
Çünkü hem su hem materia ile deneyler yaparak e, eserler ortaya çıkıyor.
Bunların dışında enstalasyon çalışmaların da var. Onlardan da bahsetmek ister misin?
Evet ve tabii ki e, bu çıkan çalışmalar, yani Ebru teknesinden çıkan çalışmalar e, Mekan içinde e, yerleştiririm. Sonra projeksiyonlarla yani farklı bir mekan e, algısını oluşturmaya çalışırım. Yani gelen seyirci farklı bir duygu yaşasın mekan içinde. Yani mekan benim için her zaman önemlidir. Yani teknede, teknede çekimleri yaparak bütün duyularla algılabildiğimiz bir mekanlar oluşturma, oluştururum.
Evet.
Hı hı.
Ve mekan olarak kendine de İstanbul'u seçtin.
Hı hı. Evet.
Ee, uzun zamandır da artık buradasın.
Evet.
Nasıl geçiyor İstanbul'da zaman?
İstanbul'da tabii ki e, çok heyecanlı ve e, hızlı bir şehir. Bazen de kendimi direkt bu şehir içinde kendimi atıyorum. Yani çünkü bunu tamamen yaşamak istiyorum ama bilerek de seçiyorum. Bugün daha çok modern bir hayat mı yaşa- yaşamak mı istiyorum? Daha çok böyle e, tarihe girmek istiyorum. E, ve tarih e, araştırmalar her zaman e, benim hayatımda bir büyük bir yer alıyor. Onu da çok severim. Yani çok farklı mekanlara girmeye, mesela hiç kimsenin girmediği sarnıçlar, e, toprağın altında girmeye veya yüksek bir yere çıkmaya.
Hı hı.
Yani normal insanlar gitmediği yerlere gidebilme. E, sarnıçlara girdiğim zaman sanki geçmiş zamanı dönüyormuş gibi bir zamanda gitme gibi bir hissim var. Mesela bir örnek var. Valide Sultan Han'da tepelere çıkıyorum bazen. Oradan akşam ezan sesini duymak ve bütün İstanbul'a ayağımızın altında bulunmak çok güzel bir duygu.
Evet. Ee, ama alışmakta zorlanılabiliyor bazen. Yani İstanbul gerçekten insanı böyle sınırlarına da getirebilen bir şehir.
Tabii. Evet. Evet.
Senin böyle alışmakta zorlandığın, belki hala alışamadığın bir şey var mı?
Esas yok diyebilirim ama e, Almanya ile karşılaştırırsam Almanya'daki hayatı çok stabil. Ee, İstanbul'da her an her şey olabilir. Böyle sanki bir dalga içindeyiz ve bir buraya yukarı gidebiliriz, bir aşağıya da gidebiliyoruz. Ya her şey var. Ee, ama o da e, hayatı esas canlı tutuyor. Çünkü bizim kalp atışlarımız zaten böyle gidiyor. Yani bu ritim içinde olmak esas e, hayatımızı canlı tutuyor.
Evet.
Öyle düşünüyorum.
Evet.
Zor da oluyorsa bazen de zor da oluyor. O da var.
Tabii var zorlukları da.
<laughs> Evet, onu hayır demiyorum. Ama e, esas e, hayatı daha yakın oluruz bu şekilde. Yani fakat eğer bu e, çizgi yakın olursak, dümdüz olursak çizgi ölüm demek zaten.
Dümdüz olursa. Evet.
Yani onun için
Bunun için bir örnek vermiştin. Ee, Almanya'da önümüzdeki yılın izin günlerini bile neredeyse bir buçuk yıl öncesinde planlıyoruz.
evet, evet,
Ee, dolayısıyla buranın o canlılığı belli ki sana da bana da iyi geldi.
evet, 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 hı hı, hı hı,
Gerçekten her duyguya giriş çıkış aslında İstanbul'da mümkün.
evet.
Ee, tarihinde farklı zamanlarını yaşamak mümkün.
İstanbul denince aklıma ilk gelen şeylerden biri de sanat. Kent neredeyse tüm zamanlarda sanatçılara ilham kaynağı olmuş. Silvia Bener de İstanbul'dan ilham alan sanatçılardan biri. Suyu, rengi ve sabrı bir araya getiren Ebru sanatına gönül vermiş bir sanatçı. Evet, gerçekten ne kadar güzel.
Evet, bak. Evet, oldu bayağı. Evet.
Evet, çok güzel oldu. Aslında biraz da olay bu herhalde. Sürprizler bekliyor bizi her seferinde.
Evet, aynen öyle ve bunu size hediye etmek istiyorum. Bu çekim sırasında oluşan bir eserdir.
Çok teşekkür ederiz. Evet, İstanbul'da Zaman için özel bir Silvia Bener eseri. Evet, teşekkür ederiz.
Yani ben teşekkür ederim.
Hangi yemekle ilk defa İstanbul'da tanıştın?
Midye dolma.
İstanbul bir film olsa,
Zaten <laughs> İstanbul kendi kendi bir film. Yani öyle bakıyorum.
Türkçe'de en çok zorlandığın kelime hangisi?
Aklıma gelen kağıt, kağıt.
İstanbul'un hangi zamanında yaşamak isterdin?
En çok Kanuni Sultan döneminde yaşamak isterdim.
Geri dönme şartıyla mı?
<laughs> Geri dönmek şartıyla.
İstanbul insanı her yeni adımda şaşırtmaya devam ediyor. Bir an zaman makinesinde gibi hissettim kendimi. Heybetli yapılarıyla iz bırakmış çok eski bir zamandan bugünün İstanbul'una ışınlandım sanki birden. Hem sinemada hem görsel sanatlar alanında eserler veren çok yönlü bir sanatçının Enes Hakan Tokyay'ın hikayesini dinleyeceğiz. Enes Hakan Tokyay, bizi bugün burada ağırladığınız için çok teşekkür ederiz. Merhaba, nasılsınız?
Çok teşekkürler. Siz de iyisiniz umarım.
Evet, biz de çok iyiyiz. Bugün sizinle burada olmak çok güzel. Ee, İstanbul'da hemşeri bulmuş gibi hissediyorum açıkçası.
Aa.
<laughs> Ee, sizin İstanbul'a gelme hikayenizi merak ediyorum. Almanya doğumlu ve Almanya'da eğitim hayatını sürdürmüş bir insan olarak.
Hmm. Üniversiteden sonra uzun bir süre çeşitli ülkelerde çalıştım. Uzun bir süre New York'ta kaldım ve Bakü'de. Ondan sonra New York'tan sonra burada bir belgesel projesi için bir e, yapımcı arkadaşla bir iş yapmıştık. E, ama ben hala yarım sene Almanya'da kalıyordum, yarım sene e, Türkiye'de, İstanbul'da genelde.
İstanbul'da ev tuttuktan sonra sürekli bir İstanbul'da kalmaya başladım. Ondan sonra da açıkçası böylelikle kaldım yani.
Aslında bu duyguyu siz tarif ederken biraz ilk neslin Almanya'ya gidiş hikayesine benziyor. Tam yerleşme niyetiyle değil, orada bir ev, sonra biraz iş derken altmış yıl orada kaldılar.
Aynen aynen doğru, evet. Hı?
Bizim de bakalım geleceğimiz ne olacak? Ee, isminizi yazınca internete aslında bir taraftan çok veri çıkıyor ama diğer taraftan da her şeyden çok az bilgi geliyor. Ama şunu biliyorum sizin hakkınızda. Sinema var, reklam filmleri var, belgesel var ve enstalasyon, sanat var. Aslında görsel sanatlara dair çok iş yapıyorsunuz. Sizin işinizin görsel sanatlar olduğunu şöyle derli toplu söyleyecek olursak söyleyebiliriz. Buna merak ne zaman başladı, nerede başladı, nasıl gelişti?
Üniversite hayatımda diyebilirim aslında. Yani orada direkt yönetmenlik okudum yani. Stuttgart'ta. Ee, orada aslında direkt sadece filmle alakalıydı. Uzun bir süre sadece filmle yaptım. Ama bizim okulun veya sanatçılarla takıldıkça başka bir şeylerle yapmaya başladık. Ama hep böyle bir film odaklıydı. Yani enstalasyonlarda başladığımda Biennale'deki Yeditepe Biennale'de bir enstalasyonun Filistin üzerineydi. Orada da aslında amacım böyle insanların sadece bir şeyi seyretmesi değil, bir şeyi yaşaması. Aslında birazcık bütün filmcilerin de istediği bir duygu transferi. Sadece bir şeye bakıp da değil. Ee, orada da bir tane enstalasyonda bir bombalanmış bir Filistin evi yapmıştım. Ben uzun bir süre Filistin'de de çalıştım. Ee, orada kaldım aynen orada.
Hatta kalmışsınız galiba Filistin'de yaşadınız.
Aynen öyle. Orada çok o e, tecrübeleri, tecrübeleri e, oraya yansıttım ve aslında şöyle.
Hı hı.
İyi bir tarafı şöyleydi. Film ne, ne kadar olursa olsun bir tüketici tarafındasınız.
Hı hı.
Siz bir şeyi aktif bir şekilde yapamıyorsunuz. Enstalasyonlar bence, hele o son enstalasyonum bir simülasyon tarzı oldu. Siz eserin içine girebiliyordunuz yani.
Evet, ben girdim biliyorum.
Aa, ah, aynen aynen aynen.
Gördüm. Sirkeci'de gördüm. Evet. Hı hı.
Kalyon'da da olacak, beklerim. Daha fazla, daha büyük bir, aynen büyük bir tane e, şey, bir tek enstalasyona değil birkaç enstalasyonla sevinirim gelirse.
Tamamdır. Seyircilerimizi de bekleriz. Evet.
Gölgelerin ardında savaş, algı ve özgürlük. Bizler, gerçeği gölgelerden ayırmaya cesaret edenleriz. Sanat, suskunluğa karşı bir direniş biçimidir. Bu sergide yer alan eserim Renamet, yalnızca savaşın yıkımını değil, aynı zamanda direnişin, umudun ve hakikatin gücünü de anlatıyor. Özgürleşme, hakikati görmekle başlar. Ve sanat, gözleri açmanın en güçlü yoludur.
Her bir detayına baktığınızda o enstalasyonda ben şimdi yine tüketici tarafındayım biraz işte seyirci olarak, izleyici olarak ama bu detayda düşünülmüş ve o yarım kalan işte sofradaki tabaklardan Az önce burada başka bir şey yaşanmış hissiyatının çok yoğun yaşandığı bir sanat eseriydi gerçekten. Tebrik ederim.
Çok teşekkür ederim.
Devamının geleceğine de çok sevindim açıkçası. Herkesin görmesi gereken bir eser. Ben de e, o dönemlerde sizinle bir çekim yapacağımız tabii ihtimali yoktu ama e, bugün e, o eserin sanatçısıyla buluşmak güzel oldu gerçekten. Filistin'e gittiniz. Orada ne kadar yani yaşadığınız yazıyor bendeki bilgilerde. Ne kadar süre yaşadınız?
Yani şimdi şöyle, bütün bilgilerde yaşadığım yazıyor gittiğim ülkelerde. Ama aslına bakarsanız bir proje için gidiyorsunuz. Genelde kısa projeler değil. Yani haber kamera veya haberde olmadığım için gittiğinizde ya belgesel projesidir ya da uzun metraj film projesidir. Onun için orada yaşamışlık oluyor. Ama tabii bu reel bir yaşamışlık değil. Siz o koşullarda yaşamıyorsunuz.
Hı hı. Peki Filistin'e her ne kadar proje için gitmiş olsanız da oranın o şartlarını birebir o orada yaşayan, gerçekten daimi yaşayan birisi gibi yaşamamış olsanız da Filistin'i nasıl anlatırsınız size sorulduğunda?
Şimdi şöyle, çok ilginç bir şey var. Ben Alman olduğum için çok ilk gittiğimde yani ben şöyle bekliyorum. Büyük bir tepki olacak. Yani Alman pasaportumu çıkar. Bir Türk ekibiyle gitmiştim oraya. Hiç unutmayacağım. Ben giriyorum. Beni direkt geçirdiler. Alman Türk ekibini sorguya aldılar vesaire var. Belki o dönemler böyle bir siyasi, daha çok sosyolojik anlamlarda şeydim. Belki bir siyasi şeyleri çok düşünmüyordum. Ama e, vardıktan sonra, yani biz şimdi bu dönem savaştan dolayı bir adaletsizlikten bahsediyoruz. Tamam, savaştaki mevzu falan. Ama bu her zaman vardı.
Hı hı, evet.
Yani siz e, Gazze, West Bank gibi alanlarda kendi alanınıza pasaportla çıkıyorsunuz. Oradaki memurun zevkine göre alandan çıkıyorsunuz veya çıkamıyorsunuz.
Evet.
E, yani hastane araçlarını bile çıkartmazlarsa çıkartmıyorlar. Ve hiç kimse de bir şey demiyor yani. Ve e, kamuoyunu, dünya kamuoyunu buna şimdiye kadar hiçbir şey demedi. Bu savaştan sonra yavaş yavaş biliyorsunuz İsrail'e karşı sesler yükselmeye başladı. Yani mesela Almanya'da uzun bir süre hiç kimse bir şey demiyordu yani.
Aynen. Son zamanlarda ses çıktı.
Ve bu kadar iletişim çağında olmamıza rağmen e, gayet böyle herkes alışmış bir vaziyetteydi yani.
İşte sizin yaptığınız çalışma da aslında o alışkanlıkların ne kadar yakın olduğunu gösteren bir çalışma. Ee, orayı yaşadığınız için belki de bunu böyle yansıtabildiniz.
Evet.
Ee, dolayısıyla İstanbul ama şu anda merkeziniz diyebiliriz.
Aynen aynen. Ve çok dünyanın, bak o kadar elli ülkeden fazla çalıştım. Kalmamın nedenlerinden birisi bence dünyanın en güzel şehri.
Katılıyorum.
Yani şöyle, New York'a giderseniz bir yeri güzeldir. Manhattan bölgesi güzeldir.
Hı hı.
Queens'e gitmek istemezsiniz. Yani Queens'i burada nereye? Gazi Osman Paşa ile kıyaslasam buranın Gazi Osman Paşa çok güzel bir yer. Ama buradaki en önemli mevzu bence Türk insanı merhametli bir insan.
Hı hı.
Yani gerçekten burada baktığınızda burada açlıktan veya evsizlikten ölmezsiniz.
Hı hı.
New York'ta ölürsünüz.
Burada bir düşün bir yerde, emin olun, deneyin onu. Atın kendini yere, hemen birileri gelir kaldırır.
Evet.
Ee, ne kadar metropolde yaşasanız bile, sitede komşunuzu tanımasanız bile bir şey olduğunda eminim size o komşu yardım eder. Almanya'da siz de biliyorsunuz çok tatlı insanlar ama small talk. İngilizler small talk, Amerikanlar çok rahat iletişime geçebilirsiniz. Small talk. Aman bir şey yapma istemeyin veya şey. Mesela bunun için örnek aslında Forrest Gump. Ben de çoğu insanları, çoğu ülkeler Forrest Gump sendrom diyorum. Siz oturup içini dökebilirsiniz birine.
Hı hı.
Ama bir yardım beklemeyin.
Evet.
Yani adam başka, çok başka.
Türk insanı burada başka diyorsunuz.
Siz burada gidin birine taksici anlatın derdini, der ki abi kalsın. Ödeme. <laughs> Yani o kadar vicdanlı ve merhametli insanlar. Ve bence insan insan yapan merhamet yani. Koşullar tabii bizi insanlıktan uzaklaştırıyor.
Kesinlikle.
Biz bence şuna dikkat etmemiz lazım. Biz dünyayı değiştirmeyelim.
Hı hı.
Şuna dikkat edelim. Dünya bizi değiştirmesin.
Önemli bir cümle.
<laughs> Evet, biliyorum.
Gerçekten önemli bir cümle.
<laughs> Bence Türkler veya İstanbullular veya neyse şey o kavram yaşamayı çok iyi biliyorlar. Her koşulda yaşamayı çok iyi biliyorlar.
Doğru.
Bakın siz burada New York'ta paranız yoksa bir yere gidemezsiniz. Burada gidebilirsiniz. Siz lüks bir yerde yemek yiyebilirsiniz. Ona benzer aynı yemeğe lüks olmayan bir yerde de yiyebilirsiniz. Almanya'da öyle bir şey yok. Zaten Almanya'da yemek aldığınız şey çok nadir. Yani bu nedir? Almancıların döner ve ona benzer. Yani bu arada çok seviyorum Alman dönerini, bunu da söyleyeyim. Ama buradaki çeşitlilik, buradaki imkan
O zaman şu soruyu sormam gerekiyor. Türk döneri mi, Alman döneri mi?
ya kesinlikle Alman döneri. Kesinlikle. Çünkü biz <laughs> soslarla büyümüş bir toplumuz Almancılar olarak.
Evet.
Almanya'da sürekli sos var. Burada da direkt et.
Çok yok, evet.
Yediğiniz bir direkt et. Bir etçi olduğum için ama böyle biraz dönerde özellikle sos tercih ederim ben.
Evet. Çok teşekkür ederim. İstanbul bir yemek olsaydı hangi yemek olurdu?
Güveç olurdu. Her şey var içinde.
İstanbul bir film olsaydı hangi türden bir film olurdu?
Güzel. David Lynch ve Woody Allen'ın karışık bir filmleri olurdu kesinlikle.
İstanbul tarihten bir kişilik olmuş olsaydı kim olurdu?
İstanbul o kadar yönlü ki bir insan olabileceğini hayal edemiyorum. Yani öyle iyi, güzel bir insan var mı bilmiyorum veya bu kadar marifeti olan bir insan var mı bilmiyorum. Onun için insan olamaz.
Türkçe'de en zorlandığınız kelime?
İşte, <laughs> söyleyemiyorum bile ama. Ee, ihtişam mı öyle bir şey var.
İhtişam.
Yani mesela onu, onu, onu söyleyemiyorum.
Teşekkür ederim.
Severek.
Bu eşsiz kent kimimize sınırlı bir süre için bir durak, kimimize yeni bir yuva oluyor. Ama kesin olan bir şey var ki, konuk da olsak, bu kentin bir sakini de olsak bu muhteşem güzellik kolay kolay vazgeçilecek gibi değil.